Müdürüm, Çorum Fatih Sultan Mehmet İlkokulu öğrencileri İlçe Emniyet Müdürlüğümüze hediye göndermişler.
Getir kardeşim.
Sevgili polisler, eğer siz olmasaydınız bu ülkeyi koruyan kimse olmazdı ve hiç kimse güvende hissedemezdi. Size çok teşekkür ederiz. Siz bu dünya için çok değerlisiniz.
Sevgili polis abiler, siz olmasaydınız biz şu anda evde ve okulda rahat koşup oynayamazdık. İyi ki varsınız, hep yüreğimizdesiniz. Herkes sizi çok seviyor. Sizin sayenizde biz yaşıyoruz. Bu da size bizden bir hediye. Vatanı koruyan sizsiniz, ülkeyi koruyan sizsiniz. Hepiniz bizim için bir yıldızsınız.
Güzel polislerimiz, siz olmasanız evimizi koruyamayız. O yüzden siz çok ama çok özelsiniz. Sizsiz hiçbir şey yapamayız. Hırsız evimize girip özel mi özel eşyamızı alırsa siz yardım edeceksiniz. Siz bizi koruyorsunuz. Siz olmasanız ülkemizi ve dünyamızı koruyamayız. Önümüzde siz varsınız, her yerde siz varsınız. Dünyanın en iyi polislerisiniz.
Sevgili polisler, sizler bir çiçeksiniz. Pandemide çocuklarınızı bırakıp herkesi pandemide korudunuz. Size çok teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz.
Sevgili canım polis abilerim, siz bizim büyük bir kahramanımız, koruyucumuzsunuz. Hayatımızdaki bir meleksiniz. Bir sürü kötü kişileri yakaladınız. Hiçbir kötü benim halkıma dokunamaz. Bu toprakları elimizden almasınlar dediniz. Sizi çok seviyoruz.
Sevgili polis abilerim, siz olmasaydınız biz evimizde rahat olmazdık. Okullarımızda rahat çalışamazdık. Siz olmasaydınız bu vatan olmazdı.
Siz biz rahat uyuyalım diye sabah akşam çalışıyorsunuz. Bizler için uyumuyor, oturmuyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim.
Sevgili polisler, sizi çok sevdiğimi lütfen anlayın. Size buradan bir öpücük yolluyorum. Milletimizi ve vatandaşlarımızı kurtardığınız için teşekkür ederiz. Lütfen dediklerimizi duyun isterim. Lütfen polisler, hangi şehirdeyseniz bizi ne kadar sevdiğinizi belirtmenizi istiyorum. Ve kendinize lütfen iyi bakın. Polisler, size bayılıyorum. Belki ben de büyüyünce polis olabilirim. Siz polisler olmasaydınız evlerimizde huzur içinde oturamayacaktık. Size leblebi hediye edeceğimiz için hepsini çok beğenirsiniz. Gökçe Hüma Erkan, canım kızım, Bitlis Güroymak'tan selamlar, sevgiler, seni çok seviyorum.
Kıymetli Gülten öğretmenim ve Çorum Fuat Sultan Mehmet İlköğretim Okulu iki B sınıfı öğrencilerim. Göndermiş olduğunuz mektup ve hediyelerinizi aldım. Bizleri onur ettiniz. Güroymak İlçe Emniyet Müdürü olarak ben ve tüm mesai arkadaşlarım sizlere teşekkür ediyoruz.